Uranüs Oğlak Burcu'nda. Oğlak'taki Uranüs evlilik veya dostluk için olumlu değildir. Kişiyi insanlardan kaçan ve hem cinsinden uzak kalmaya bakan bir mizaç verir. Bekarlıktan hoşlanır ve soyut çalışmaları sever. Bu konumda okültizm doğaüstü çalışmaları için biçilmiş kaftandır. 10 derece Oğlak'ta kişiyi kendi çabaları ve mahareti ile başarılı yapar. Ne istiyorsa o olur. Olumlu bir görünüm ile endüstride başarılı olmak için iyi bir konumdur. Kişi mizacı dolayısıyla bir liderdir. Doğuştan liderlik özellikleri taşımaktadır. 20 derece Oğlak'ta Uranüs yaşamın belirli bir süresinde tehlikeler getirir. Bunların türü gezegenin bulunduğu evin özelliği ile bağımlıdır. Yine de uzun ve sağlıklı bir yaşam için iyi bir işarettir. Tabii ki ay tarafından kötü görünüm yapılmamak şartı ile.